Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hira. Bugün sizlerle birlikte şu cipsi deniyorum. Şu cipsi denenler olduysa yoruma yazabilir arkadaşlar. Bu arada bu cipsi ben bir kere yemiştim. Kardeşim, e, kardeşimde de vardı. Cips mısır gibi kokuyor. Normal cipslere benziyor. Biraz kazıklandık mı? Bu arada cips güzel kokuyor ve deniyorum. Evet, geldim, yedim. Bu cips peynirli, e, sütlü mısırlı değil de peynirli mısırlı gibi geliyor bana arkadaşlar. Ama ben bunu kesinlikle beğendim. on üzerinden dokuz veriyorum. Bir puan. Biraz tadı kötü olabilir. Biraz tadı diğer cipslere benziyor. O yüzden bir puanı kırdım. Ama gayet güzel. Deney onaylandı. Görüşürüz.